Bir telefonumuz var, devam edeceğiz bu şeyi. Bu ilklerin çok önemli çünkü.
Ama onun nasıl kaydedildiğini söylemem lazım. Sordunuz, havada kaldı cevap.
Lütfen pardon, telefon beklesin.
Ee, böyle bir sistem de yok o zaman. Mecburen stüdyoya on altı tane dansçı girdi. Yere tahtalar döşendi. Orada dans ederek, ayak sesleri çıkararak, o koreografi yaparak kaydedildi.
Hala yapabilir misin?
Yaparım tabii.
Şu anda yapabilirsin yani.
Yaparım. Niye yapamayayım? Tabii canım. Ama ya, dansçılar falan olsa daha iyi olur tabii. Kendi başıma bir anlamı yok.
E, yok onlar gitti yani çünkü hani çıtır kızlar biraz daha şey oldu, gevredi, öyle <laughs> e, gevşedi diyelim. E, birkaç iyi adamım vardı, kötü yola düştü. Yani anladın mı? Dansçı kalmadı. Yani sonuçta artık yalnız başınasın bu hayatta.
Olur mu? Olur mu? Çok yetenekli yeni genç dansçılarımız var.
Ya deli misin? Hepsi.
Dolu dolu dolu.
Mutlaka, mutlaka zaten ona da geleceğim. Yani çünkü sen Türkiye'de e, müzikal tarihinde birebir yaşamış bir insansın ve zaten elimizde e, bir takım o zamanlardan e, şeyler, görüntüler var. Buna geleceğim. Bir telefon aldım bakalım. E, iyi geceler.
Alo.
Harika bir ses. Ayşe Er Yiğit Ankara'dan katılıyor. Hoş geldiniz.
İyi geceler Mesut Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de çok teşekkür ediyorum. Ee, Yonca Hanım ve Volkan Bey ve diğer konuklarınızı konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Size bağlılık için <laughs> bayağı çaba sarf ettik.
Estağfurullah.
Yonca Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Ee, Yonca Hanım, e, çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Sizi karşımızda görmek, evimize konuk etmek çok güzel bir duygu.
Ne güzel, teşekkür ederim. Çok mersi.
Ee, size bir sorum, sorum olacak. Ee, sizde zaman geriye mi ilerliyor, ileriye mi?
<laughs> Dondurduk. Ee, çok teşekkür ederim. Bu bana çok sıkça sorulan bir soru. Ee, bu,
Ama gerçekten öyle. Siz sanki yıllar geçtikçe daha gençleşiyorsunuz, daha güzelleşiyorsunuz.
o sizin hoş görüşünüz. Teşekkür ederim ama bunun sanıyorum sebebi şu olsa gerek. Ee, genetik olarak biz ailece ufak tefeyiz. Ee, hiçbirimiz yaşımızı göstermeyiz aslında. Ee, bir de içimdeki çocuk e, çok heyecanlı, hala hayatta koşuyor ve bir sürü hayali var.
Ne kadar güzel.
Belki bununla ilgili e, gerçekten öyle düşünüyorum. Yani normalde aynaya bakan bir insan değilim. Yani dişim fırçalarken bile ilgilenmiyorum kendimle.
Çok güzel bir şey.
<laughs> Böyle hayallerim var, hayallerim peşinde koşuyorum. E, hayatın içinden geçmeye çalışıyorum. Hiçbir şey ıskalamamaya gayret ediyorum. E, ve hayal ettiğim her şeyi yapmak bana büyük zenginlik katıyor. Bunlar galiba biraz zamansız yapıyor insanı. Galiba bununla ilgili. Onun dışında e, bir sürü merak eden e, bayanları rahatlatmak isterdim. Bir sürü operasyondan sonra bu hale geldim diye ama değil. Ama zamanı gelince o da olacaktır herhalde.
Operasyonda girerim diyor yani.
Zannetmiyorum.
Girerim girerim.
Operasyon geçiren insanlar e, belli oluyor zaten. Sizdeki doğallık hiç kaybolmamış.
<laughs> İz, sizde bıçak izi göremedik diyorsunuz yani.
Sizdeki doğallık hep devam ediyor. Yonca efendim?
Harika, harika. Sizde bıçak izi göremedik diyorsunuz Yonca Hanım'a.
Siz de bıçak izi göremedik.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Hiç zannetmiyorum. Yonca Hanım'ın hiç bıçak izi olduğunu zannetmiyorum.
Çok güzel.
Yonca Hanım, bir sorum daha olabilir mi size?
Estağfurullah, buyurun.
Buyurun.
Ee, teşekkür ederim. Günümüz, günümüz sanatçıları iki kasette, üç kasette bile yok oluyorlar.
Buyurun.
Mesela hafızalarımızda hiç yok. Bana şu anda birkaç tane günümüz sanatçılarından sorun diyeyim, belki size üç tane veya dört tane sayabilirim. Ama siz e, hala ben e, şu anda on yaşında yeğenime sorsam sizi tanıyor. Ve çok iyi biliyor.
Ne güzelmiş. Harika. Harika.
Süper, çok teşekkür ederim.
Müthiş.
Bunun, bunu neye borçlusunuz?
Bunu e, üretmeye,
Acaba ne, neye borçlu olun?
İçimdeki çocuğu öldürmedim dedi ya.
evet, içimdeki çocuk o heyecanla <laughs> şimdi <laughs> e, hem üretmek, çok sevdiğim işi yapıyor olmak.
Çocuk duruyor orada. Çıkartsana şu içindeki çocuğu. <laughs> Durdu içeride öyle hoppadı hoppadı. <laughs> Çocuk kusuyormuş.
O biraz önce dediğim gibi bitmeyen hayaller.
Evet.
E, ama bu hayaller hem normal hayat içinde yaşayan Yonca'nın hayalleri de var. Bir yandan da içinde bulunduğum sektör ve meslekle ilgili. E, üretiyor olmak, hep sizlerle bunu paylaşıyor olmak e, sanıyorum neden olabilir.
Harika bir ve çok da duygusal bir konuşma oldu Ayşe. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Çok teşekkürler.
E, Mesut Bey, Volkan Bey de var ama Volkan Bey'e de sormak istiyorum.
Tabii tabii tabii.
Bir dakika.
Ayşe Eryiğit'le Burada Laf Çok devam ediyor.
Evet, buyurun.
Buyurun efendim.
Çok <laughs> çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, buyurun.
Volkan Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi ekranlarda görmek bizi çok mutlu ediyor. Ee, ben sizi mesela dedik diye bir programınız vardı.
Teşekkür ederim. Oo.
Hmm.
Ee, Ali Poyrazoğlu'yla sanırım. O
Ne güzel.
Olmaz mı?
programdan beri çok e, yani iyi takipçinizim diyeyim daha doğrusu.
Süper bir seyirci.
E, hayır, ekranlarda e, lütfen hiç ayrılmayın, olur mu?
İnşallah söylediğinizden
Mesut Bey,
Buyurun efendim.
bugüne zaten yirmi dört sene
alo.
Buyurun efendim, dinliyoruz.
geçti.
Pardon, sesiniz gelmedi de o yüzden.
Ayşe Hanım, benim sesim gelmiyor mu? Ayşe, dinliyorum seni.
Şu anda geldi.
Gelmiyor mu? Seni seviyorum Ayşe. Gör.
Geldi Mesut Bey şu anda.
Peki, görüşürüz inşallah. Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
E, Mesut Bey, bir soru daha sormam.
O olmadı Ayşe, teşekkür ediyoruz. Bir sorum daha vardı, bir sorum daha. Mesut Bey, yarınki Adana koşusu kaç olur? <laughs> Bir iki şey versene. Peki Volkan, e, sen kendini nasıl buluyorsun kişisel olarak? Hani taş fırın mı, e, zero mu, light mı, Selami gibi, e, kaymaklı ekmek kadayıfı mı?
<laughs> Ben, ben valla e, çok böyle maço bir adam değilimdir yapısal olarak ama böyle kılıbık bir tarafım da yoktur.
Hı hı.
Biraz herhalde e, İzmir, e, Manisa Turgutluyuz aslında, böyle bir hani kasabalılık e, şeyi de var bizde.
Güzeldir be.
E, ama hayatım boyunca çok farklı farklı şeyler oynadım. Yani şu anda da hali hazırda da işte Çocuklar Duymasın'da yani kılıbıktan öte kibar bir adam oynuyorum orada. Yani karısının yanında pek cümle kuramayan, e, kibarlığından, saygısından dolayı öyle bir adam.
İşte o kibarlık bizde artık kılıbıklık olarak değerlendiriliyor ya, çok enteresan bir durum.
<laughs> Tabii, yani, tabii kılıbıklar. Şu anda tiyatroda Canlı Yayın diye bir oyuna başladık. E, orada seri katil oynuyorum.
Bilmez miyiz? Orada da seri katil oynuyorsun abi.
Evet.
Hani yani enteresan bir durum tabii.
Aa, ne güzel. <laughs>
<laughs> Bavul diye bir oyun var yine geçen seneden devam ediyor.
Ya bir yandan.
Orada e, ciddi e, psikiyatrik problemleri olan bir adam oynuyorum. E, işte ara sıra eve gidip de e, işte Karıma e, koca, kızıma da baba olmaya çalışıyorum.
Hangisi sensin tam? Allah, şey, şey gibiydi.
Yani <laughs>
Ara sıra eve gidip karımı bıçaklıyorum, kızımı da boğuyorum. E, doğal olarak yani bu kadar şeyler arasında dolaşınca e, ya siz oyuncuların hakikaten işi zor. Yani bir yandan çok zor. Bir yandan da inatla İstanbul'un e, first'ü diyelim, öyle çevirelim. Günaydın İstanbul Kardeş deyip duruyor. Günaydın İstanbul Kardeş, e, Türk televizyonlarında oynayan en ilginç televizyon filmlerinden bir tanesi.
evet.
Yani ben ilk kez bir hani televizyon filminin bu kadar kült hale geldi.
Kesinlikle öyle.
Bir de Ay Işığında Saklıdır diye bir şey vardı.
Hı hı.
Film vardı. Ama Günaydın İstanbul Kardeş bekliyor muydun bu kadar şey olmasını?
Yani ben hayatımda e, bu yirmi sekiz yirmi dokuz yıldır bu mesleği yapıyorum Mesut.
Hı hı.
E, çok fazla televizyon dizisinde, çok fazla televizyon filmi, televizyonda çok fazla işte çalıştım. Ama Günaydın İstanbul Kardeşim büyüsünü ben hiçbir işimde yaşamadım desem yeri var. Çünkü o Çağan Irmak'ın ilk e, televizyon işidir. E, Günaydın Çağan Irmak'ın.
Çağanırman.
E,
Nereden? Kardeşten ta dedelere geldi, gördün mü?
yani <laughs> müthiş bir yönetmen tabii.
Dedeler saygılar.
Yani o zaman da zaten e, hamur belliydi. Senaryo çok güçlü bir senaryoydu. Çok güzel bir senaryoydu. Herhalde o doku çok güzel geçti seyirciye. O yani e, ciddi fanatikleri, fanları var Günaydın İstanbul Kardeş'in. E, hala da sokakta da yaşıyorum onu.
Sende de bir değişim yok. Çok ilginç. Sen de Yonca'ya benziyorsun. Sen de hani hakikaten tip olarak, duruş olarak, ses olarak.
Tip olarak.
Ses zaten belki değişmez ama hani e, duruş olarak değişmeyen bir adamsın. Bana göre değerlisin ya. Yani her ne kadar e, erkeklere sarılıp yatmayı sevsen de. <laughs> Peki devam ediyoruz. Ee, şuradan e, İstanbul'un fırsatıymış bu. İstanbul'un first'ü değilmiş. E, düzelttik. Ee, şöyle diyor, Volkan'ı en son T R T'deki Bir Başka Gece programından beri görmemiştim e, diyor.
<laughs>
Biri bayağı bir hasret gidiyor. Bir Başka Gece ne zaman da abi?
Bayağı bir televizyon seyretmemiş galiba.
bin dokuz yüz seksen dokuzda bitti.
Oh.
seksen dokuzda bitti.
Oh.
seksen dokuzda bitti.
seksen dokuzda olamaz.
Yok, doksanda
Bulut ne yaptın sen ya?
Değil, değil, değil.
mı?
doksan,
Bakıyorum tipe de. Aman Allah'ım ya.
doksan.
doksan, doksan birlerde falan bitti. Çünkü e, o dönemlerde hani ki biraz önce konuştuk ya, kendine geri üç günde çektik ama onun öncesinde e, ulusal zamanı, tabii başka gece zamanı günde üç tane klip çekiyorduk biz o ekiple.
Doğrudur. Doğru, seksen sekizde falan başladı galiba.
Çok ilginç bir şey ya.
doksan bir, doksan iki falan.
Yani doksan birdir belki, tam olabilir.
O